Hay Allah'ım ya, kasıyor ya. Ya bir bakar mısın Eren abi? İki dakika oturtturmadınız ha. Ne oldu yine? Abi film izliyordum ben. Sonra yanındaki reklama tıkladım, böyle oldu abi. Oğlum inşallah virüs falan sokmamışsındır ha. İnternet geçmişi xxx nokta. Oğlum sen nasıl bir siteye girdin? Eren abi ben filmi izliyordum şimdi, yanında bir tane kadın çıktı, benimle tanışmak ister misin diye, ben de ona tıkladım abi. O kadar. Oğlum onu herkes ediyor ya. İnsan değil o, robot robot o robot. Bilgisayara virüs sokmuş ya. Hay Allah, hadi çık abim tamam. Hadi çık çık. Oğlum kapıyı kapatsana, klimalar açık.
Tamam.
Hay Allah'ım.
Eren abi bakar mısın?
Ne var lan? Sen niye çağırdın beni? Eren abi bilgisayar biraz kasmaya başladı da ondan çağırdım. Kim bilir ne hatlar karıştırdı yine. Kalk bakayım kalk. Metin ikide, Silk Road'da, Knight Online'da pazarı kurmuşsun. C S'ye girmişsin, G T A oynamaya çalışıyorsun. E kasar tabi amına koyayım. Oğlum aptal mısın sen ya? Sekmeleri kapatacaksın abim. Hadi abim. Hadi git. Eren abi kardeşine süresi aç bakalım. Kardeşine oradan bir sucuklu kaşarlı olsun, bol olsun, bir de şekersiz kola. Elli gibi oğlum Eren abi, sıkıntı yok. Hadi abim kurun da oyna artık. Gel bakalım babacığına, güzel mi al seni? Uf, ışık mışık ışık eve götürmek geldi. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Ha? Bakıyordum abi, ışığa bakıyordum ya. Optiğine bakıyordum abi. He, sandığın gibi değil. He, ben de mouse çalıyorsun sandım ben, tamam sorun yok. Lan of, midem çok fena ya, gitmem lazım. Lan oğlum aşağı kim size sifon çekmedi? Aşağıda bok gibi k***na koyayım. Söyle lan. Eren abi Mehmet etmiş, elinde bok var.
Lan yalan söyleme lan. Eren abi vallahi ben sıçmadım.
Dur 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 dur. Dur. Oyun dondu. Oyun dondu. Vallahi oyun dondu. Saymam. Beyler benim bilgisayar kapandı. Aksili ya bu. Ne yirmide mi biter? Git yirmi beşte biter birader. Ya siktirin de oynamam ben bakayım ya. D X yak. G T X iki yüz doksan beş mi? Ulan bunda ne G T A varsa oynarım amına koyayım. İşlemler başlasın.
Bana otuz bir elli kuruş kaçar mısın abi? elli kuruş ya bir tane kaçarım. Lan kasayı götürüyorlar. Lan ne yapıyorsun lan? Şerefsiz.
Abi vallahi kaseti buldum abi. He tamam o zaman.
Lan
Kanka ben Malibu kulübünün önündeyim, gelsene sen de. Kanki ben de oradayım ama seni göremiyorum. Eren abi bir bakar mısın? Ne oldu lan bağırıyor hayvan gibi? Abi birbirimizi bulamadık da arkadaşlar. <laughs> Hiç güleceğim yok. Sen bulamazsın zaten, tek kişilik oyunu.
<laughs> Lan Kerim odanın şifresini lan göt, ben de oynayacağım.
Söyleyemem abi.
Ne? Vururum ağzına. Hadi.
Eren abi bugün benim parayı İsmet ödeyecek.
Param yok ki.
Yavşa. Yavşağa bak, bensiz kolacı ver lan abine. Mami abine tost ısmarla bakalım oradan çift kaşarlı senin gibi. Ya bu nasıl bir sandalye ya? Ya Allah Allah. Biraz edep. Allah.
Sandalye kırdım.
Çocuklar o ses nereden geldi?
Eren abi yanlışlıkla sandalyeyi kırdım.
Bravo sana oğlum. Harbiden kırmışsın ya. Ya ben senin var ya kotunun ayarına sokayım oğlum. Git anana babana söyle akşam parasını istiyorum oğlum sandalyenin, tamam mı? Hadi abi şimdi çık dükkandan.
Küfürlü konuşup durma lan.
Lan klavye kırıldı.
Biraz sessiz.
Nusret klavye vurdu.
Nusret klavye mi vurdu? Nusret klavye niye vurdun abim?
Eren abi oyundaki adam anama sövdü çünkü.
Oğlum anana klavye mi küfretti, ona niye vurdun?
Doğru söylüyorsun Eren abi, özür dilerim.
Doğru söylüyorsun Eren abi. Ulan klavyede kullanacak tuş kalmamış. Hadi çık abim. Hadi gözüm görmesin.
Oğlum adamlar geliyor, çabuk yanıma gelin hadi.
Eren! Bizim fırlama burada mı?
Burada Fadime ablacığım, dur ben çağırayım. Lan Fatih! Annen geldi lan!
Lan şerefsiz Fatih! Ben sana demedim mi ezan okuduktan sonra gel diye! Baban delirdi evde!
Ya arkadaşlarım yanında bağırma tamam ya. Allah Allah ya. Bu neymiş ya?
Ali borcunu öde lan şerefsiz. Ya İrfan da kaç kere söyledim müşterilere girmedi ama dükkana müşteri girmiyor ya. Yeter ya.
Kim kuruyor beni? Pul da kur, pul da kur. Ben acı istemiyorum. Hesap kapamış. Er Eren abi hesabı kapatmışım benim. Yarım saat daha uzatır mısın? Ne borcu ya? Annem ödeyecek, annem ödeyecek. Tamam sıkıntı yok, akşam ödeyecek. Sağ ol abi. Monitöre bak be. Bebeğim gibi. yirmi dört inç, yüz kırk dört hertz, bir M S. Seni eve götürme vakti geldi. Format kaç T L?
Format yirmi T L. Lan oğlum monitörü götürüyor. Lan oğlum monitörü nereye götürüyorsun sen? Ee, şey monitör çok kirlenmiş de Eren abi eve götürüyordum temizlemek için. Yalan konuşma lan şerefsiz. Hamza oğlum ara polisi alsın şunu.
Olur polise söyleme Eren abi, ne yapacağım, özür dilerim abi vallahi. Beyler adamlar adı A'ya gelin, çabuk A'ya gelin. Gel gel. Monitör kırıldı birader.
Lan oğlum o ses neydi?
Kazım monitörü kırdı.
Kazım monitörü mü kırdı?
Lan oğlum monitörün ekranı neden kırdı?
Eren abi adamlara A'ya gelin diyorum, B'ye gidiyor. Ben dışlandım vurdum abi.
Kazım başlatma şimdi ağzına ben sana. Benim paramı kim ödeyecek oğlum onu söylesem.
Büyüyünce öderim abi söz.
Ben senin büyümeni mi bekleyeceğim oğlum monitör için? Git anana babana söyle akşam paramı istiyorum abim. Tamam mı? Hadi. Hadi abi çıkın.
Eren abi yaşım on bir olduğu için anneme götürdüm abi internet kafeye kırmak için. Ablacığım sen çocuğa kuşkuna koy, ben bir yarım saate geleceğim tamam mı? Hadi gel yavaşla oynayacağım ne yapacaksın hadi.
Tamam abla bana emanet. Hadi bakalım geçme sonuça.
Eren abi tuvaletim geldi de nereye yapacağım?
İleride solda abi.
Eren abi çok susadım.
Oğlum arkandaki dolaptan alsana.
Eren abi.
Ne var oğlum yine?
Bir şey yok abi, şaka yaptım. <laughs>
Aptal mısın oğlum sen? Anası bıraktı gitti, bakıcı olduk iyice ha. Ay şimdi başlayacağım.
Mehmet abi bir elde ben atabilir miyim abi? Bu oyunda çok iyiyim vallahi bak. Bir el ya.
At hadi.
Eyvallah abi.
Ay öldüm abi, bir elde atayım abi hızlıca, bir elde abi. Ay ay abi bir elde atayım abi.
Lan s*** git buradan bir tane yanıma gelme lan. Allah'ım ya.
Lan biz kandırırız amına koyayım ne? Allah Allah.
Oğlum yağlı ellerini dokunmasana klavyeye. Allah'ım ya.
Eren abi ben vallahi sol elimle yiyorum. Sağ elinle ne yapıyorsun sen?
Ya internet kafenin bereketi kalmadı. Siktir.
Benimle mi kapışacaksın? Teke tek. Ödesini yalnız. Yürek yemiş amına. İzle izle bak şimdi. Hop! <laughs> Bir dahakine elimi kullanmayacağım. Anlı izle izle gözümü kapatıyorum. Onu sikim vurmuş. <laughs> Enayi parası geldi. <laughs>
İyi oyundu, güzel oynadınız. Elinize sağlık.
Nasıl koyduk ama?
Eforsuz. Kolaydı.
Kardeşim rahatsızlandı, onunla ilgilenmeliyim. İsterseniz beni report edebilirsiniz. Dedem doğuruyor, acilen çıkmam gerek, reportlayanın amık. Geçmiş. Ne? Dedem doğuruyor mu? Ya a**ın tıp dünyasını yine boy kazandırdım. Bu nasıl bir bahane ya? Allah kahretsin. Dört tane oç bulundu. Oğlum fitleyecek, trolleyecek, A F K kalacak var. Şimdi siktirsin gitsin, harbiden benim maçımı mahvetmeyin bak. Harbiden mahvetmeyin. Sikimle yüzleş. Hay ben senin nickine sokayım ya.
First blood.
Ya oyun daha başlamadı bile ama koyayım ya. Beyler toplanın bitirelim ya. Ezan okuyacak bak şimdi.
Bırak sofraya.
A- anne, anne ya dur. Anne gitsin sonra geleyim ben anne ne olur. Oyunum bırak gittim anne. Ya yeter bıktım artık. Yeter ya. Kanka çabuk gel kanka. Adamın canı bir kanka çabuk gel. Hep de bir a**ına koyayım. Bekle lan bekle. Birader senin canın kaç? Vallahi benim canım full abi. Sıkın birader yavşan kafasına. Sıkın a**ına koyayım. Gel lan. Dostum bence küfür etmeden sorunlarımızı çözebiliriz. Siktir lan korkak seni. Numaranı ver oğlum götün yiyorsa ha. <laughs> Artiste bak a**ına koyduğum. Nasıl yaptı ama. Dostum elindeki itemden iki tane olmasını ister misin? İsterim abici, nasıl olacak yani? Şimdi elindeki itemi yavaşça yere bırak. Sen geriye sahip okamaz. Abi dediğini yaptım. Elimdeki item de gitti abi. Abi nereye gittin abi, ne olur geri ver abi. Abi annem kızar. Selamünaleyküm beyler. İyi oyunlar. Aleykümselam dostum. Lan bir de bir tane gank atlar. Şerefsizin oğlu. Lan daha oyun başlamadan a**ına koyayım. Ne gankinden batıyorsun? Şerefsiz sana. Siktir lan. <laughs> Ne güzel dans ediyor. Oha. Oha kucağıma oturdu. <laughs>
Ne diyorsun lan şerefsiz?
Kanki kesin geçiyor mu bak, yanmasın. Demirci başına iki kişi çok diyorsun. İyi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yandı ya. Yandı gitti tamam amına koyayım ya. Of ya birader ne yapacağım ben, tam gitti ya. Of sonlayım gitti ya. Ananı kaymış. Neyse neyse anlatır beyler. Adam iyi oynuyor, iyi oynuyor. Ananın artık yeter. Bu kadar bana bana var amına koyayım. Duvarın arkasına göre lan. Reportlayın bu şerefsizi. Karşı kapıda. Reportlayın lan. Report çabuk. Ah! Chat beş yüzden dört yüz doksan dokuz işte F P S amına koyayım. Ben ne yapayım? Benim elimde mi? Kasım kasım kasılıyor bilgisayar ya. dört F P S alıyorum ama hala idare eder. Fena sayılmaz. Toplu alanlarda bilgisayarım donuyor. Hepsi bu. Selamünaleyküm beyler. İyi oyunlar. Selamünaleyküm. Selam. Ya a**ayım iki aracı ne? Ne? İshal oldum, acilen çıkmam gerekiyor. Ya altına sıçayım. Kutum patlasın ama. Ben gidiyorum ya. Ne kadar zeki bir ormancı. Koridorumu itiyor ve rakip takıma farm kaybettiriyor. O middeki farmı dokunursan senin ananı sikerim. Yapma onu yapma. Onun sana bunu kazandırırsın. Onu sikeyim ben. Open mid lan. Open mid. Beyler ben bilmiyorum, mid'e gelin. Kasama giden mid'e gelsin. Herkes saldırı gücü aldığına göre mid'e yetenek gücü tercih etmeliyim. Mid'e A P alır mısın? Takımın buna ihtiyacı var. O Yasuo çık, Yasuo çık. Almıyorum A P falan ya. Sen adamı bakalım çok istiyorsan. Yasuo oynayacağım. Arkadaşlar zıplasam euro alsanız da şov yapacağım. Yemin ederim şov yapacağım. sekiz yüz kayım. <laughs> İyi ki bu takımı tutuyorum biliyor musun? Çok şanslı.
Ya yeter onun yerine amına koyayım sen niye oradasın? Ya yeter herhalde ya bıktım bezdim ya. Biliyor musun bezdim valla Semih ya. Dostum ormana neden çarp almadın? Kardeş bir bok bilmiyorsan konuşma. Yeni meta böyle koyayım. Allah'ım ya. Anladım dostum, meta nedir? He? Anana sonu daha iyi bilir meta neymiş. Koreliler yaptı metayı amına koyayım. Bilmiyor musun Koreliler seni.
Selam ben kızım. Sevgili olak mı?
Ulak. Aşkım şu an üstünde ne var? Söyler misin?
Azgın şey. Ancak evlenince söylerim.
Evet. Evet diyorum. Aşkım dolunayını verir misin? Tabii aşkım.
Aşkım benim sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var.
Tabii bebeğim söyleyebilirsin.
Aşkım ben aslında...
Erkeğim. Dolunayını çalmak için yaptım her şeyi. Seni sevmiyorum. Orospu çocuğu duygularımı oynadın. Dolunayı geri ver oç. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava R P çekeceğiz. Master kartı seçiyoruz. Sonra kartın üstteki numaraları giriyoruz. Ödenin üstünde...
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne bu? Benim kartımı niye yazıyorsun buraya? Ne bu? Kapat lan!
Ya abi biz seninle böyle anlaşmamıştık ya.
Lan kapat, bu ne?
Daha öde bile başladım zaten.
Lan bu ne? Kapat şunu oğlum.
Abi tamam ya. Birader sen oyun sonu bir testiye gelsene. Seninle bir şey konuşmamız lazım bizim. Hadi gel bakalım sen. Seni nasıl s**erim bak şimdi. Gel bakalım. Anlayamadım. Vay. Sen kadın mısın? Ulan birlikte gel ya. Ulan ben oyun için küfür etmem zaten. Açmayın açmayın.
Bakkala git evladım.
Hadi amına koyayım. Adamlar beni amına. Ya anne.
Hey bakkala git lan.
Gidemem ya bakalım bakalım Allah Allah.
Lan bakkala git lan.
Ya yeter ya yeter. Yeter. Banımın derhal kaldırılmasını rica ediyorum.
Ananı, avradını, soyunu, sopunu, karını, kızını, teyzeni, yengeni, ırzını, ızdırabını, haysiyetini, şerefini, aklını, beynini, amını, dengeni, gelmişini, geçmişini, senin ben var ya, haysiyetini, suratını, sıfatını, ırzını, ızdırabını, beynini, aklını sikeyim, amına kodumun çocuğu.
Neyse açmayın ya, ben geniş araçsam iyi olacak. Hadi iyi günler.
S A abi.
Olsun.
Fazladan varsa yüz K verir misin abi?
Al bakalım.
Allah razı olsun abi. Varsa bir yüz K verir misin ya?
Ah, kötü oynadım ve öldüm. <laughs> Sorun yok, iyi deneme.
Hadi hadi hadi. Amına koydum ballısı ya, yeter ya. Bravo. Ona da öldüm. Bravo sana amına koyayım. Ona da öldüm. Ya bizim takıma gelene bak. Bıktım amına koyayım oyundan ya. Bıktım.
Hakim Bey'im ben kendisine küfür etmedim yani.
Yılan gibi kafası var o çocuğunun. Şunun tipine bak ya. Fak koymuş. Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim. A**ına koydumun gavatı seni.
Hakim Bey ben gitsem. Hanımefendinin yanındayken küfürlü konuşursak çok sevinirim. Hamdi Bey'e katılıyorum.
Aynen arkadaşlar.
Beyler, otuza bırakılınca kaç eder? otuz bin <laughs> Allah elini vermesin. Ooo, gözümden yaş geldi birader.
Jeti salın kanka.
Oğlum niye slow yapıyorsun ya?
Oğlum ne küfür ediyorsun anama? Şerefsiz, ben sana bir şey mi dedim? Anamı karıştırma lan. Anamı karıştırma.
Marketten bir şey ister misin oğlum? Ya bir siktir git sen de ya.
Baba.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun. Oo, indirdim. Lan kapıya baksana şerefsiz. Nerede o? Gel baba. Beye gel amına.
Lan oğlum kapıyı kırdım amına koyayım. Neredesin sen? Niye duymuyorsun oğlum? Senin bak kulağının bari.
Oyunun ruhuna kapılmışım baba, pardon.
He ruh diyorsun. Lan kalk çay koy bana.
Drop'tan A W P çıkarsa var ya öf birader. Aha da A W P. Şimdi üç yüz otuz beşte beyler kekliğe bak gel babacığına hadi bak. Anam uzaydan mı vur? Uzay. Yemin ederim Remzi otuz bir otuz bir hile. Raporlayın. Berat kanki kimsenin olmadığı yere atla bak. Puan kasmam lazım. Rank kasıyorum kanka. Oğlum biz korkak adam mıyız lan? Bootcamp atlıyorum kanka. Bana güve. Sana kimsenin olmadığı yere atla dedim. Gittim bootcamp atladım. Birader daha paraşütten inmeden indirdiler hepimizi. Eksellemişim birader. Biraderle oyuna falan girmeyeceğim ya. Tamam ben sağdan yürüyorum. Oh öldüm öldüm. Ali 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 bir öldüm. Lan oğlum gelin çabuk çabuk gelin çabuk kaldırın beni amına koyayım. Yok oğlum düşman falan yok. Bitirme bitirme. Dur bitir. Bitirdi ya. Ya oğlum kaldırsanız ha. Kanki benim çara baksana nasıl dönüyor amına koyayım, harekete bak. <laughs>
Selam, ben abimin çarıyla oynuyorum da e, yön tuşlarıyla hareket etmiyor. Bir de rakibe nasıl saldırıyordu abi?
Skin nasıl? Skin küçükmüş kanka, gıvı gıvı gıvı. Ya amına koyayım bir git ya. Rahat olun beyler, baba Smurf. Ne? Ben varken bit mi oynayacaksın ya? Ya kadar hadi boşalt. <laughs> Rakibi neyle çıkayım beyler? Sola kalmam yok mu bir de? <laughs> Ya oğlum yerinde camp yedim diyorum. Bir tane genkim var mı?
Kurtuluş için küçük bir bedel sadece.
Arkadaşlar Tesla'da iki tane squad team var, dikkatli oynayalım. Anneciğim şu an yayındayım da daha sonra süpürge yapar mısın?
Tabii ki oğlum.
Teşekkürler.
Oğlum ben seni uçuracağım parça sokayım ya. Birader adamlar Tesla'ya kırdı. Kaçın birader. Ya anne sen de süpürge açıp durma yayındayım ya.
Şerefsiz sen eve bok götürüyor.
Bağırma bağırma.
Hem sen çöp attın mı şerefsiz?
Atmadım çöpü, ne yapacaksın? Gülmeyin lan şerefsizler.
Baban eve kalınca seni nasıl dövdüreceğim izle bak.
Ya bir başlarım yayında ya.
Oy ne diyorsun sen? <laughs> Annem ne sikeyim oyun içine girse böyle oynayamaz birader. O hareketi ben yeseydim şu an altı tur çekmiştim koyayım. Ananı sikeyim birader. Efekte bak Ali Ali. Ali bak harekete bak. Verdim parayı dedi kanka. Vallahi verdim parayı dedi.